Merhaba arkadaşlar, ben Dora Wayne. Tekrar yeni bir oyun videosuna hoş geldiniz. Umarım çektiğim diğer videoları izlemişsinizdir. Şu an yanımda bir konuk bir oyuncu var. Evet.
Merhaba arkadaşlar, ben e, Ada de, Dora Wayne'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Sağ olun da. Şimdi beraber Minecraft oynayacağız. Bakalım, sizin için yeni bir dünya yarattım. Kusura bakmayın arkadaşım biraz çatlak. Hadi başlayalım. Size dediğim gibi başka içerikler de sundum. Ee, belki biraz saçma <laughs> olabilir ama yaratıcı olduğu için önemli değil. Kontrol et diye bir video vardı. Biraz saçma hakikaten ama umarım onu izlemişsinizdir. Yani diyecek başka bir şeyim yok.
Arkadaş biraz hani kontrol et, kontrol et yani. <laughs>
<laughs> Yani, yani ne diyeyim? İşte sıkıyor.
Ha, yani şu an izlemeyenler de ne dediğimiz, bunlar manyak mıdır nedir diyebiliyor da bu ka- kanalın bir kontrol et videosuna bir bakarsanız eğer.
Zevkli bir video yani.
Ama be, yani komikliğine bakarsanız hiç komik değil.
Komik olmayabilir. Ya yok, komik.
Ha, hatta bazılarının soğuk espriye karşı fobisi olanlar kalpten gidebilir. O yüzden
Ee, evet, bazısı gidebilir cidden. Ama sorun da değil, sorun değil. Biz emeğimizle yapıyoruz bunları. Adı sen kanalı açmayı düşünüyor musun arkadaşım?
ne bileyim.
Yani ona göre bir isim vardı. İnsanlar şimdi adamı insan, internette adı yazıp seni de aramasınlar.
Sağ ol ya, şimdi dediğin için yapacaklar bunu.
<laughs> Yapmazlar, yapmazlar. Mesela Neva, Neva kedi ile video çek, Neva ile video çektik. O hemen kedi ismini bulup kanal açtı. Gerçi hiç videosu ya da abonesi yok ama. Ee, arkadaşlar bu videoda biz size biraz e, Minecraft eğitimi vereceğiz. E, ya gerçi bu videoda pek bir şey yapmayacağız çünkü bu benim ilk videom. Belki sonra Hunger Games falan çekelim. Bilgisayarım şu an pek düzgün değil çünkü. Yedek kasa bu, tamir, tamire yollayacağız derine. <clears throat> Ama sizin için gene de bu, bu kasayla da olsa elimden geldiği kadar çabalayacağım. Yani yapabileceğim her şeyi yapmaya çalışacağım. Arada Ada ve Neva, Neva Kedi gibi e, yeni konuklarla ya da farklı konuklarla size tekrar kendimi göstereceğim. E, hadi bakalım biraz ev yapalım. Önce size e, basit ama e, yani yapılması basit ama yine de bilmeyenler olabilir, pek zannetmiyorum. Birkaç şey gösterelim.
Oğlum şimdi sen ee, burada
Evet arkadaşım. Yep.
Minecraft reh- rehberi mi, survival şeyi mi olacaksın?
Evet, e, şu an biliyorsun bilgisayarım pek güzel.
Oğlum skin'in Deathstroke ve Minecraft şeyi olacaksın.
Olamaz mıyım? Deathstroke.
Olursun da yani doğalına bırakmak gerekirse skin'inin Steve olması gerek.
Steve mi? Yo. Gerçi adım da Spider Frog ama ha e, yeni e, oyuna başlayanlar benim Spider Frog adlı hesabımdan o e, benle beraber kapışabilir. Karşılıklı dövüş videosu şey çekeceğim. Önce küçük bir ev yapalım böyle. E ya da sen kanal açmayı hala düşünmüyor musun? Bence zevkli bir iş.
Ne bileyim.
Nasıl ne bileyim? Bir şey bil yani.
Ben çok biliyorum da.
Ee, arkadaşlar kusura bakmayın <laughs> tekrar. Ee, bu dediğim gibi e, bir eğitim videosu gibi bir şey olacak. Zaten zaten yapacak pek bir şeyimiz de yok. Ee, biliyorsunuz siz e, herhalde çalışma masası yapmayı biliyorsunuzdur. Yani onu bilmeyen yoktur diye tahmin ediyorum.
Oğlum rehber sen.
O yüzden onu yapmayı da, ama neyse onu yapmayı zaten görmüşsünüz az önce.
Hı hı. Şimdi arkadaşlar aslında benim Dora Wayne'e bir önerim olacak.
Tabii.
Şimdi sen madem rehber yapıyorsun ve kasanda tamire hani geç giderse mesela yarın ya da belli bir gün koy video çekeceğin.
Evet.
O günlerde e, mesela video rehberiysen arkadaşların neyin nasıl yapılacağını bilmeyenler yoruma yazsın.
Ha.
Sen de onları gösterirsin.
Ha. Olur. O da iyi bir fikir. Haklısın. Şuraları dolduralım önce. Bakın e, bu çalışma masası. Bunu yapmak için dört tane tahtayı bir araya getiriyoruz ve zaten ya, yapılamayacak bir şey değil, imkansız değil. Sonuçta biraz daha ağaç kesmemiz gerekecek. O beş dakika olmuş zaten, kısa bir video çekeceğim ilk videom olduğu için. Ama gerçekten Hunger Games videosu çekmeye çalışacağım. Belki Ada da tekrar bana yardım eder. Belki Ada ile beraber Hunger Games oynarız, değil mi?
Hı hı.
Ee, hani görüyorsunuz bu, bu bilgisayarın bu halde olmasına rağmen sizin için elimden geleni... Bir dakika, ne yapıyorum ben ya? Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Ee, şuraya böyle koyalım. Bir şey şuraya cam yapacağım da o yüzden kalsın. Kapı yapalım. Nasıl yapılıyordu kapı, böyle mi? Aa. Ada kapı nasıl yapılıyordu hatırlıyor musun? Ee, kusura bakmayın. Ha, hatırladım, tamam. Böyleydi galiba. Ee, neyse Ada sen biraz oyna. Ee, sen oyna azıcık. Ben de orada <laughs> şey tekrar hatırlamaya çalışayım. Ee, nasıl kapı yapılıyor? Evet Ada.
Tamam, merhaba arkadaşlar. Şimdi e, biz e, buraya bir kapı yapacağız. E, bu- ta- cam için arkadaşım gelene kadar ben de şey yapayım. Kum. Ha ha ha!
Ne oldu? Ada ne oldu?
Yok bir şey yok.
Peki. Ha tamam, hatırladım kapı yapmayı. Geldi. Ada istersen ben kapı yapayım.
Tamam.
Kum aldığım için canım. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz beklettim sizi. Ee, hatırlamam uzun sürdü. Daha doğrusu kimi kandırıyorum. İnternetten şeyden Minecraft kitabından baktım da. Neyse şu kapıyı yapalım da rahatlayayım. Nasıl unutmuşum anlamadım. Yapalım. Daha doğru. Tamam. Ee, şimdi cam yapmak için biraz... Aa, dur bir dakika, önce şunu yapmam gerek. Nasıldı? Neyse. Dur öyle yapmayayım. En kolay yoldan size kısa şeyler göstereceğim. Önce bunları böyle koyalım. Bunlar artacak. Sonra şunlarla ve böyle bir şey yapalım. Ee, Survivor oynuyorsanız asla kılıç birinci şeyde olmasın. Çünkü canavarlar daha kolaydır ve daha az çıkar. Ee, e, o yüzden genel olarak bence ben size tavsiye veriyorum. Her zaman kazma en başta olsun. Ee, bunu da Bora M C diye bir kanaldan arkadaşım var. O, o, omuz, o sağ olsun, onun sayesinde biliyorum. Gerçi bilinmeyecek bir şey değil ama hakikaten de daha rahat. Yani bu tavsiyeleri uyun. Galiba maden gördüm şurada. Ha yok, bu arkadaşımızın kazdığı yermiş. <laughs> Ada biraz sustun, ne oldu?
Ne bileyim yani.
Neyse arkadaşlar. Aa, demir bulduk ilk dakikadan, güzel. Fena değil. Taş da var. Ee, ocak yaparız. Ee, biraz kömür bulmam gerek tabi.
Ne? Aa doğru, seviyem düşük. Şu taş alalım. Kırık taş. sekiz tane değil mi? Evet, sekiz tane. Ee, tamam, biraz daha kazalım. Ee, arkadaş biraz e, garip bir şey yaptı. O yüzden öz- özür dilerim biraz. <laughs> Bir abi arkadaşlar çok kusur, hiç kusuruma bakmayın. Çok heyecanlıyım. Bu ilk videom çünkü. Ha, yaşasın. Yani ilk videom değil de ilk Minecraft videom. O yüzden heyecanlı ve mutluyum. Kömür de bulduk hemen. Seviyemi gelişti.